Merve Boluğur, hani Instagram'da zaman zaman ünlüler fark etmez herkes de bunu yapıyor. Hani bana soru sorun falan böyle başlık açılıyor. Sorular gelmiş kendisine ama bir tanesi ilgi çekici. Merve Boluğur'a bir takipçisi şu soruyu soruyor, cevabı da görüyorsunuz. Diyor ki evleneceğin adamda seni mutlu edecek ne gibi bir özellik istersin? Sorusuna cevap şu. Sahiplenicilik, taksim, çözüm odaklı erkek, nokta. Ya mesela ayağımı çarpmışımdır diyor. Örnek de vermiş. Bunu görüp bant almaya gitmesi. Böyle şeyler daha çok erkeksi geliyor. Dişil enerjili erkeklerden nefret ediyorum. Hemen uzaklaşıyorum artık.
Bu
Bende mesela dişil enerji vardır.
nasıl yani?
Bayağı vardır. Yani ben böyle e, benim kafa kadınlara daha çok yakın.
Örnek. Hmm.
Evet. Yani çok mesela futbol sevmem.
E doğru.
E, nefret ederim. Yani kusura bakmasın hiç kimse.
Evet.
Yani bu kendi özelliğim. Anlatabiliyor muyum? Çok erkeklerin muhabbeti içerisinde yokumdur. Böyle kıraathane sohbetleri sevmem. Anladın mı? Oyun konsolları sevmem. Demek ki bende dişil enerji var.
Evet.
Ben kadınlarla daha iyi anlaşırım. Daha fazla vakit geçiririm. En iyi arkadaşlarım da tarihte hep kadınlar oldu.
Evet.
Demek ki ben değilim.
Merve Boluğur olmazmış.
Bak ben benim gibi bir adam olmaz. Zaten hani ben olmam da.
Çok güzel bir örnek verdim bak. Çünkü dişli enerji deyince herkes bunu betimlemeyebilir.
Ben kendimden yola çık. Ben değilim demek ki.
Nasıl bir şey olacağını kestiremeyebilir.
Şimdi her erkek ben erkeğim falan diyor.
Güzel bir örnek verdi.
Ben de erkeğim de. Ama dişil enerji var. Östrojen fazla var benim falan diyormuşum. Olabilir.
Hiçbiriniz Batuhan kadar erkek değilsiniz.
Evet abi ya.
Hiçbiriniz.
Evet abi ya.
Maalesef üzgünüm.
Evet ya ben hepimizde olan bir şeyle ön plana çıkmayı hiç aklıma gelmedi yani.
Hepinize de katıyorum bunun içine. Düşünemiyorsunuz.
Evet.
Yok akıl pırıltısı hiçbirinizde.
Vallahi yok. Ah Batuhan. Kısmetse olur Batuhan tabii bu. Zan altını bırakmayalım diğer Batuhanları. Ne diyorsun abi?
Şimdi Merve, evet Merve saçlarını erkeksi kestirdi.
Sahiplenicilik, çözüm odaklı erkek.
Fikirler de değişti.
Hı.
Farkında mısın? Hiç böyle ifadeleri yoktu. Murat Dalkılıç da bence Murat Dalkılıç'ta da dişi enerjisi var.
Bilmem öyle mi?
Bence.
Şahsını tanımıyorum çok fazla.
Hissediyorum onu.
Merhaba merhaba. Demek ki evliliğe kapılar kapalı değil. Bak direkt cevap veriyor. Diyor ki ben tekrar evlenirsem diyor bu tarz bir erkek istiyorum. Demek ki üçüncü kez de evlenebilir Merve.
E, kesin evlenir.
Hani ben pişmanım artık falan demiyor.
Yok canım.
Hı.
Herhalde kocasında da dişi enerji hakimdi. Adam bir ay sonra boşadı.
Ha. Ha sen oradan çıktın onun için Murat'a da dişil diyorsun.
Evet.
Olabilir bilmiyorum abi.
Murat da bence dişi enerji var. Kesinlikle o da böyle çok öyle bir şey hissediyorum.
Olabilir. Ben ben yani ben en garantilisi ben olduğum için ben kendimden bahsediyorum. Başka bir şey örnek vermeyeyim diye.
Evet tabii.
Ben mesela ev işleri de yaparım.
Yapıyorsun.
Tabii yerde silerim, bulaşık da yıkarım, çamaşır da yıkarım.
Evet.
Yıkarım yani ve bunlardan da hoşlanırım. <laughs>
Bu bence bu arada <laughs> dişi enerji mi oluyor bilmiyorum ama bu bence hayat müşterek ve iki taraf da çalışıyorsa veya çalışmasa bile eşin yardım etmek kadar güzel bir şey yok bence evde.
Allah Allah. Evet. Evet.
Ne yap? Oturacağını boş boş.
Hayır, evet. Yap, ne yapacağım? Şey, kıraathaneye gidip e, okey mi oynayacağım abi?
Yani.
Ne yapayım yani? Evet.
Evet onu yapacağını evde çocuğun odasına toplamak, ona yardım etmek, buna yardım etmek kadar güzel bir şey yok bence.
Evet. Artı ayağını vursa karım, Merve örnek vermiş.
Evet.
E, yara bandı da alırım yani.
Gider alırsın.
E gidip alırım.
Hastaneye de götürürsün, gider alırsın da her şeyi yaparsın. Şimdi bu yani şimdi bant almaya gitmesi.
Evet.
Çocuk bezi de değiştiririm. Bazı erkekler bunu da şey yapmaz. Bez değiştirmezler falan.
Ama şimdi bu bant alıp bant almaya gitmesi demek bu dişi enerji anlamına gelmiyor ki.
Çözüm odaklı kısmı o.
Ha, çözüm odaklı kısmı.
Çözüm odaklı. Hemen çözüm yaratıyor adam. Aman tamam sen korkma ben hemen hallederim diyor.
Bunu her kadın sever bu arada. Bir tek şeye has değil.
Bence de. Bence de bir erkeğin bir kadına hizmet etmesi. Tam tersi de tabii ama hoşuna gidebilir.
Ben
Ruhunu okşar yani.
gidiyor tabii ki hoş. Yani beni düşünmüş, bana bir şey olmuş, hemen bir çözüm üretmiş. Harika bir şey bence bu.
Hı hı. Böyle bir adam aklına geliyor mu Merve'ye? Mesela bu özelliklere sahip bir ünlü. Varsayalım, eğlenelim diye söylüyorum.
Kadir Doğulu. Müşküllerin yanında ya.
Kadir Doğulu olur. Yani eğer Neslihan'la evli olmasaydı Kadir'i şey yapıyor diyorsun.
Odur. Evet.
Tarif ediyor.
Tarif ediyor Kadir'i şu an.
Evet. Seni hiçbir zaman müşkül bırakmaz.
Bırakmaz.
Doğru.
Güzel.
Bravo. Güzel örnekti bu. Geçti mi? E, geçti.
Geçti.
Daha bir şey söyleyelim mi?
Yok.
Yeter. <laughs> Peki. Şimdi <clears throat> Hailey Bieber, bakın yabancı basın. Ee, bu arada dur bir parantez açalım.
Ay şeysi ya, çok komik.
Efendime söyleyeyim, influencer magazini yapmıyorsunuz dediniz ya bize geçtiğimiz haftalarda. Biz de dedik ya artık fenomen dakikalar yapıyoruz dün itibariyle. Sanki hiç seyretmemiş gibi dün yorumlar içerisinde influencer magazin nerede diyenler vardı ki ilerleyen dakikalarda burada da var. İki tane var hem de. Influencer magazin yapıyoruz ama şu anda influencerlar bir şey üretmiyorlar. Yani üretilmeyen şeyi ne yapalım yani? Hani ne, ne gösterelim ben, değil mi? Biz size.
Bir de şöyle bir şey. Şimdi ben onları onlara çok alıştırdım ya.
Böyle bir durum da var.
Ya influencer magazini yaparak başladım ya ben.
Senin yüzünden oldu evet bu.
Tamam, benim yüzümden oluyor ama şimdi ben haftada bir video atıyordum ve haftada bir video attığım için birikiyordu konular.
Evet. Ona yaz.
Şimdi her gün yayın yapıyoruz.
Bravo.
Her gün içerik olur.
Influencerlar Yağmur'un hızına yetişemiyor artık.
Aynen öyle.
Bitti. <clears throat> Böyle. Bravo. Bence çok doğru bir mantık.
Gerçekten. Bir de şeyin çiftliği gibiydi ben ilk burada başladığımda.
Aferin. Doğru.
Yani konu, ben video yetiştiremiyordum Jess. O kadar çok açık vardı ki. Şimdi herkes ne yapması gerektiğini öğrendi.
Hı.
Diyorum ya, ayar verdik sosyal medyaya. Gerçekten verdik.
Hı hı.
Yapamıyorlar şu an bir şey. E ben nasıl nasıl konu çıkaralım biz her gün buraya influencer magazine?
Varsa zaten alıyoruz.
Varsa alıyoruz.
Yönlendirebilirsiniz. Zaten yönlendiriyorlar Yağmur'a.
Tabii ki. Evet.
Dilşan'a, bana da artık gelmeye başladı.
Dilşan'ı da. Evet. Evet. Bir şey olsa görüyoruz.
Evet, biz de bulduklarımızı koyuyoruz. Bitti. Bu kadar ama Bieber'cıları mutlu edecek haberimiz var.
Yoksa her dediğinizi çok dikkate alıyoruz arkadaşlar.
Aferin. Aynen de bunu yapıyoruz. Çok samimi söylüyor. Ben de. Şimdi yirmi altı yaşındaki Amerikalı model Hailey Bieber, biliyorsunuz Justin'in de eşi, Sunday Times'ta bir gazetede yaptığı yeni bir röportajında ailesini genişletmek hakkında ne hissettiğini açıkladı. Çocuk bekliyor ya hayranları ondan. Şimdi diyor ki gerçekten bu konuda her zaman ağlıyorum diyor Hailey.
Allah Allah.
Ya çocukları çok istiyorum ama korkuyorum. İnsanların kocam veya arkadaşlarım hakkında bir şeyler söylemesi yeterli. Şimdi ünlü biriyle tabii ki evli olduğun zaman e, sürekli insanlar laf üretiyorlar. Bir de bu benim çocuklarım hakkında da olduğu zaman ben buna dayanamam diyor.
Evet.
Yani insanlarla yüzleşmek zorunda kalacağımı hayal bile edemiyorum diyor.
Doğru.
E, yine de çocuk konusunda uzak olmadığını söylüyor ve devam ediyor. Diyor ki onları yetiştirmek için elimizden gelenin en iyisini yapabiliriz. Sevdiklerini ve güvende olduklarını hissettikleri sürece diyor.
Justin istiyor mu bilmiyorum. Hemfikir mi bilmiyorum.
Zannetmiyorum istediğini.
Sen proje falan demiştin bu evliliğe.
Sence? Ya şöyle şimdi e, işlediği suçlardan dolayı Justin'in Amerikan vatandaşı ol, olabilmesi için e, vatandaşlık alması gerekiyormuş. Bunun için de evlilik gerekiyordu. Hatta diyorlar ki ilk Selena'ya yaptı. Sonra evet Kanadalı ve deport olma durumlarından dolayı evlenmesi gerekiyormuş <clears throat> vatandaşlık için.
Justin Kanadalı. Tamam. Hı hı.
Ve bu, bunun süresi de beş yılmış. E, dört yıllık oldu evlilikleri.
Kaldı bir. Peki.
Kaldı bir. Şafak sayıyorlar Selena Gomez fanları. Boşanacaklar diye.
Ha, ve Selena Gomez'e geri döneceğini düşünüyorlar.
Aynen öyle.
Bu proje diyorlar. Beşinden sonra alacak bu çocuk vatandaşlığını, şunu bunu falan.
Aynen.
Sonra Selena geri dönecek.
Aynen.
E bunu Selena da yapabilirdi. Ha?
İşte Selena kabul etmemiş böyle bir teklifi. Öyle söylüyorlar.
Ha, anladım. Ben
Neden kabul etmedi hiç mantığım almıyor. Çok aşıklarsa, hala ayrılamıyorlarsa sevdiğin adam için her şey yaparsın.
haklısın. Biz onlar bu yani evliyken bu dört yıllık süre zarfında Selena ile ilgili herhangi bir şey duymadık, görmedik değil mi Justin'le ilgili?
Görmedik. Ya şöyle görmedik derken ara ara bunlar buluşuyorlar bu arada.
Hmm.
Fotoğrafları çıkıyor bir kafede, bir restoranda. Artık onlar eski bilmiyorum, yeni mi ama bazı gör değil mi? O gün yan, yanlış söylemiyorum. Bazı görüntüler ortaya çıkıyor. Nerede Rümeysa bilir.
Ben de öyle biliyorum.
Denk gel. Bir evlen hiç görüntü çıktı mı Justin'le Selena buluşması evlendikten yani beş yıl içinde bir kafelerde falan.
Evlendikten sonra hiç Selena ile yok diyor.
O zaman eski görüntüleri servis ediyorlar yeni gibi.
Yok. Ekibimizde herkes birini temsil ediyor gördüğünüz gibi. <laughs> Can Bonomo, efendime söyleyeyim, bakın Bieber, Justin falan.
Nerede Kendall vardı şey bizim kız.
Kendall var, Jenner'lar orada duruyor bizimkiler, Kardashianlar.
Jenner'lar orada.
Dış ses her şeye bakıyor zaten, Dilşan da öyle falan filan. Harun, sen neye bakıyorsun oğlum? İbrahim Tatlıses haberleri, Bülent Serttaş, Mahsun Kırmızıgül, hepsi buradan geliyor.
<laughs> Yağız delikanlılar.
Alişan. <laughs> Canım benim ya.
Ay çok iyi ya.
Harun, seni çok sevdiğimizi biliyorsun herhalde. Bu yüzden takılıyoruz sana. Biliyorum, karşılıklı kardeşim.
Hepsi bizi çok seviyor biliyor musun? Allah'tan.
Biz de onları çok seviyoruz Allah'tan, evet. Evet, gelelim haberimize. Bak bebek var.
Evet.
Bu kimin bebeği?
Şimdi bu herhalde bir arkadaşlarının bebeği.
Tamam.
Ve şimdi Hailey diyor ki ben çocuk sahibi olmak istiyorum ama korkuyorum.
Evet. Evet.
Gelen tepkilerden dolayı insanın kendi yavrusu olunca
Linçlenir, linçlenir. Dayanamam.
dayanamazsın gerçekten.
Çocuğa bir şey söylerler. Yaparlar vallahi. Çirkin derler, şu derler, bu derler.
Yaparlar.
Selena'dan olsa daha iyi olurdu derler.
Aynen.
Ha bak rengi böyle olmuş derler. Şekli böyle. Yapar insanlar, yapar.
Yaparlar.
Yapar Hailey'cim, yapar.
Ama işte bu da bu da bir strateji olabilir.
Maalesef.
Yani beş yıl içinde boşanacakları eğer konu, ya o da görüyordur. Hailey de görüyordur bu haberleri. Justin de görüyordur. Ondan kaynaklı da böyle bir yine demeç verilmiş olabilir.
Bravo, aferin sana. Bak yine kurnazlık, harikasın.
Evet.
Çok güzel, iyi anlamda.
Evet.
Aferin sana.
Ay çok.
Sırf bu yüzden değil mi? Biz aslında bu, bu proje evliliği değil, çocuk dahi düşünüyoruz yahu.
E, yani olabilir.
Ha, gün falan saydığımız yok. Tam tersi biz aileyi genişleteceğiz diyor.
Çünkü bir anda böyle bir video da yok ellerinde.
Aferin. Doğru, doğru.
Böyle bir yabancı kaynak tarafından veya kendinin o, şey oranın gazetesine vermiş.
Doğru.
Bilemedim yani. Tuhaf yine.
Evet.
Ama sonuçta takipteyiz Rümeysa nerede? Evet, takipteyiz ve evet göreceğiz bakalım Bieber'lar genişleyecek mi?
<laughs> Rümeysa takipte bu olayı. <laughs> Aynen.
Yoksa Gomez'le devam mı edecek? Biz takipte olacağız. Bize geçti. Bence gayet şey yani böyle hani anaç cümleler diyelim, bize geçti.
Anaç. Bu arada bebekleri çok seviyor Hailey dışarıda da. Hep böyle yanaklarını sıkıyor onların.
E,
Bebek sevmeyen var. Hep biz bebek çok seviyoruz.
herkes bebek çok sever. Mistir onlar, melektir onlar ama e, bir yandan da belki kızcağızın biyolojik takvimi de artık hadi hadi diyordur.
Aynen. Olabilir.
Hadi hadi diyordur yani.
Olabilir.
Annelik istiyor.
Olabilir.
Olabilir tabii ki.